İmranlı Dernekleri Federasyonu Başkanı Avukat Sayın Murat Yıldırım Beyefendi. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkürler. Öncelikle ben sizi, ekibinizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
İshak Bey, hakikaten bize büyük bir pozitif enerji verdiniz.
Estağfurullah,
İki günde beri beraberiz.
Estağfurullah.
İmranlı'dan, yani sadece benim değil, bir gözlemim değil, bütün herkesin A'dan Z'ye sizi tanıyan tanımayan herkesin hakikaten burada.
Çok teşekkürler. O sizin güzelliğiniz.
Yani bize bir pozitif enerji verdiniz. İmranlı'nın da size bu doğası, havası, oksijeni çok iyi geldi.
Eksik olmayın.
Onu da görüyoruz.
Çok, hem de nasıl. Ruhen detoks oldum ben zaten.
Aynen. Hepimiz hep beraber şu anda Jogi Baba'ya geldik.
Eksik olmayın.
Manevi bir haz duyuyoruz burada.
Harika.
Jogi Baba da yöremizin kutsal bir mekanı.
Aynen.
İnsanlarımız gelip burada dualar ediyorlar, şifa buluyorlar.
Harika.
Yani bu umutla geliyorlar hakikaten. Gerçekten <clears throat> burada insanlarımızı gördük, çok mutlu olduk.
Aynen,
Bugün de burada yöremize has bir sir yemeğini hep beraber yapılışını gördük ve tattık.
Evet. Şahane, lezzetliydi. Lezzetliydi.
Çok güzeldi.
Hı hı.
Tabii ben kısaca kendimden bahsedeyim.
Evet, lütfen. Hem sizi tanıyalım Murat Bey, hem de dernekleriniz bünyesinde kaç, federasyonunuz bünyesinde daha doğrusu kaç derneğiniz var? Neler yaparsınız, ne gibi aktiviteler yapıyorsunuz?
Tabii ki.
Bunu biraz açalım.
Tabii ki. Derneğimiz, federasyonumuz 2010 yılında kuruldu. 6 dernekle kuruldu.
Hı hı.
Şu anda da 39 derneğe ulaştık.
Hepsi İstanbul'da mı?
Hepsi İstanbul'da, hepsi köy derneği, İmranlı'mıza ait, köylerimize ait dernekler.
Hı hı.
60 küsur derneğimiz var. Biz tabii bu süreçte 40 derneğe ulaştırdık. Bundan sonraki süreçte 50-60'a ulaştıracağız.
Hı hı. Hı hı. İnşallah.
Tabii ki federasyonumuz çok da etkin bir şekilde çalışıyor.
Federasyonumuzun merkezini bir söyleyelim mi izleyicilerimiz için?
Federasyonumuzun merkezi İstanbul'da, Kadıköy'de.
Hı hı.
Burada tabii bütün dernek merkezlerimiz de var. Biz sadece federasyon merkezinde bulunmuyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda dernek merkezlerimizi ziyaret ediyoruz. Orada toplantılar düzenliyoruz.
Hı hı. Ne gibi aktiviteler yapıyorsunuz Murat Bey?
Şöyle, öncelikle eğitim alanında öğrencilerimize burs sağlıyoruz.
Harika.
İhtiyaç sahibi hemşehrilerimize yardımda bulunuyoruz.
Harika.
Mesela son dönemde korona sürecinde 150 ailemize erzak ve gıda yardımı yaptık.
Hı hı. Evet.
Burada insanımızın birlik ve dayanışma ruhu ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Hemen apar topar bir yardım kampanyası düzenledik ve hızlıca bir şekilde ailelerimize ulaştırdık.
Şahane.
Ben de bu vesileyle burada yardım kampanyasına destek veren iş adamlarımıza, dernek başkanlarımıza, üyelerimize huzurunuzda teşekkür ediyorum bu vesileyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika. Peki Murat Bey, biz geldiğimizden beri İmranlı'yı gerçekten bir derya deniz, gez gez bitmedi. O kadar beğendik ki aşık olduk, hayran olduk. Dedi ki ve ben kendime başta kendi kendime çok kızdım. Neden ben bugüne kadar İmranlı'ya gelmemişim, neden tanımamışım diye kendime böyle kızdım. Ama bundan sonra her şey çok farklı olacak. Her gittiğim yerde gördüğüm güzellikleri aktaracağım. Peki dünya üzerinde 300 binden fazla İmranlı yaşadığı söyleniliyor. Türkiye'nin dört bir yanında, yurt dışına, Amerika'sından Avustralya'ya kadar. Onlara bir çağrıda bulunalım. Bu güzelliklere sahip çıkması açısından, gelecek için, köylerimizin geleceği için en azından.
Tabii özellikle bu dünyada 300 bin İmranlılı olma bilincini bile aşılayan belediye başkanımız Murat Açıl.
Hı hı.
Belediye başkanı olduktan sonra bunu bütün İmranlılara hakikaten slogan haline getirdi ve insanlarda bir merak uyandırdı.
Hı hı. Hı hı.
300 bin İmranlı nerede diye.
Hı hı.
Mesela şu an İmranlı nüfusu 3000 ama öyle bir algı oluştu ki 300 bin İmranlı var.
Oo, harika.
Algısı var herkeste. Yani dostlarımızda, arkadaşlarımızda.
Harika. Hı hı.
Tabii bu dünyada dediğiniz gibi Türkiye'nin değişik illerinde yaşayan, dünyada yaşayan İmranlılara hakikaten lütfen gelin memleketinizi görün.
Hı hı.
Memleketinizi görün, yatırım yapın, destek sağlayın, ekonomimizi gelişsin.
Hı hı.
Memleketinize, insan doğasına, havasına, özünüze dönün.
Hı hı. Hı hı.
Biz buradan çağrımızı yapıyoruz. Bakın biz buradayız.
Hı hı.
Her sene geliyoruz. Siz de gelin. Hep beraber burada buluşalım. Etkinliklerimizi, dayanışmamızı burada sağlayalım. Tabii ki doğduğumuz ve doyduğumuz yerler farklı olabilir ama öncelikle doğduğumuz yerlere olan minnet borcumuzu ve vefamızı göstermemiz gerekiyor.
Harika. Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Derneklerimizin temel amacı bu. Birlik beraberliğimizi sağlamak, insanlarımızın gelişmesine katkıda bulunmak.
Hı hı hı.
Özellikle federasyon olarak da dediğim gibi eğitim alanında, sağlık alanında, ekonomi ve kültürel anlamda etkinliklerimiz devam ediyor. Geceler düzenliyoruz.
Harika.
İnsanlarımıza da toplantılar yapıyoruz. Mesela işte veri tabanı oluşturuyoruz.
Hı hı.
Yöremize ait sanatçılarımız, iş adamlarımız.
Hı hı. İşte düğün, cenaze olduğunda o haberleşme, SMS'le değil mi?
Anında, anında tabii o veri tabanı oluşturduk.
Anında, maille.
Biz teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz.
Harika, harika. Ne güzel, ne güzel.
Anında hemen hızlıca bir dediğiniz gibi düğündür, cenazedir veya başka bir etkinlik duyurusu anında haberleşip hemen insanlarımızı kanalize edip mobilize edebiliyoruz.
Hı hı. Ne güzel, ne güzel.
Başkanımız da burada. Tabii bizim bir ayağımız İstanbul'da, bir ayağımız İmranlı'da. Başkanımız bize hemen anında ricada bulunduğu an otomatikman başkanımız hemen emrindeyiz tabii. Gelip yardım ediyoruz kendisine.
Harika, harika.
Bugün de buradayız ve son olarak da tabii ki şu anda da somut olarak gördüğümüz gibi İmranlı TV.
Hı hı. <laughs> İmranlı TV. Artık gecelerinizde biz de herhalde davet edersiniz yani.
İmranlı artık evet, İmranlı TV'nin oluşumu çok büyük, yani bu çalışmaları çok daha büyük bir destek haline getirecektir.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Biz de çalışmalarımızı, yaptığımız faaliyetleri çok sizin vasıtanızla insanlarımıza ulaştırabileceğiz.
Hı. İnşallah.
Buradan ben İmranlı TV'ye öncülük eden belediye başkanımıza, İmranlı TV'nin sponsoru olan iş adamlarımıza, Yılmaz Bey'e, Gül Bey'e ve şirket ortaklarına, siz değerli çalışanlara, işte şahsınızda ayrıca ekip arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Umarım bu bir başlangıç olur zaten. Bundan sonra yine beraber olacağız.
Aynen. Devamı gelecek. Aynen öyle.
Tabii ki.
Aynen öyle.
Ben buradan bütün dernek başkanlarına, bizi izleyen tüm üyelerimize, dostlarımıza, iş adamlarımıza teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman beraber olacağız.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Bizler de sevgili seyirciler İmranlı TV olarak her daim yanınızda olacağız. Derneklerinizde, federasyonunuzda nerede bir etkinlik varsa bizler de medya aracılığı sesiniz olacağız. O zaman son olarak diyoruz ki madem merkezi Kadıköy, diyoruz ki efendim sizin köyünüz Kadıköy değil, burası.
Evet.
Köylerinize dönün. Hoşça kalın. <laughs>
Hoşça kalın.